İşsiz bir üniversite öğrencisinin bir gün nasıl geçirdiğini mi merak ettiniz? Hemen özetleyeyim. Şimdiden söyleyeyim, Karabük Üniversitesi değil.
Day in the life. Let's see if you really try.
Uyku düzenim bozuk. O yüzden güne geç başladım. Ama dersin birde olduğu için kimin umurunda?
Kahvaltı acemilerin olduğundan ben ana yemekle başladım güne.
O intihar etmeye çalışan tavuk parçasını aldırmayı.
Az kalsın düşüyordum.
Odaya bir iki dokunup yola koyuldum. Üniversiteyi ne kadar ciddiye aldığımı çantasız gitmemden anlayabilirsiniz. Tabii üniversiteyi çok seviyorum. Anne izliyorsan üniversiteye bayılıyorum. Bizim üniversitede çöp kutusu bulamazsın ama kedi bulursun. Her taraftalar ama kendilerini sevdirmiyorlar. Bu hele benim kuzenim olması gerekiyordu, benden kaçıyor.
Kardeşim sen nereye kaçıyorsun ben?
Sorun değil, seni bir yerde yakalayacağım.
Take care of yourself, yeah?
Örnek öğrenci olduğum için derse ilk ben geldim tabii. Ama sıkıntıdan geberiyordum.
Okulun akşama doğru bir görünüşü var. Vay, vay, vay.
Bu makinenin beni kaç defa kazıkladığını bir bilseniz. Dava açsam kazanırım herhalde.
Ders bitti. Eve gidiyoruz artık.
Kahvaltı olarak tüketmem gereken akşam tüketiyorum gördüğünüz üzere.
Yumurta, ekmek, bir de tabii son olarak şu kahvenin güzelliğine bir bak.
Bir de kahve içiyoruz tabii. O kahveden topladığım enerjiyle spora gideyim dedim ama pek işe yaramadı. Gereksiz bir yorgunluk vardı üzerimde, o yüzden dinlenip duruyordum.
Son olarak da bir duşla günü bitirdik. Beni güzel yatağım bekler. Size de iyi geceler. Görüşmek üzere.